Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Arkadaşlar, bugün sebze sulama günü. Bahçeyi sulayayım dedim. Böyle. Bunlar bamya. Bunları da yeni ektim. Turşuluk. Salatalık arkadaşlar. Bunlar maydanozlarım. Bugün günlerde sebze sulama günü. Arkadaşlar, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kanalım yeni. Abone olup beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Bahçemizdeki elma bu sene maşallah güzel olmuş. Böyle. Burada bir kayısımız var. Bu sene fazla tutmadı. Bunlar da armut. Bahçemi böyle bir çekip atayım dedim size. Bunları da acı biber böyle saksıda ektim. Gün batımı manzarası arkadaşlar. Öyle. Elmalar yavaş yavaş olgunlaşmaya başlıyor. Maşallah güzel tutmuş ama.
Çiçek var ama daha döküm yok arkadaşlar bunlarda. Biber. Domatesler de olmuş ama hala yani kızaran falan yok. Yani böyle bir küçük bahçemiz vardı, değerlendirdik. En azından kendi ektiğimizi kendimiz koparıp dalında yediğimiz zaman daha güzel oluyor. Daha sağlıklı. Arkadaşlar, kapatıyorum ben. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup destek olursanız, beğeni yaparsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.